Evet çocuklar, sayfa kırk dokuzu açtıysanız zihinden toplama işlemlerinden devam ediyoruz. Hadi gelin hemen birinci soruya bakalım. Onun katları ile zihinden toplama işlemlerini yapalım. Bakın burada onun katlarıyla farklı farklı sayılar verilmiş. Bu sayıları toplayıp alttaki boşluğa yazacağız. Evet, önce onlukları toplayarak başlıyorduk zihinden toplama işlemine, öyle değil mi? Bir onluk, sekiz onluk var. Bir onluk, sekiz onluk daha kaç onluk eder? dokuz onluk eder. Peki hiç birlik var mı? Hayır, yok. O halde sadece dokuz onluk yani doksan yazabilirim. Hiç birlik yazmıyorum çünkü toplamam gereken birlik yok. Öyle değil mi? Bakın burada da sadece üç onluk, üç onluktan oluşan iki sayıyı toplamamı istiyor. Elimde hiç birlik var mı? Hayır, yok. O halde üç onluk, üç onluk daha altı onluk eder. Hemen yanına sıfırı koyuyorum. altmış sayısını elde etmiş oldum. Evet, dört onluk ve bir onluk var. dört bir daha kaç eder? beş eder. O zaman beş onluk vardır diyebilirim. Peki elimde hiç birlik var mı? Hayır, yok. Birlik olmadığı için hemen sıfır yazıyorum. altı onluk, iki onluk daha sekiz onluk eder. Elimde hiç birlik var mı? Hayır, yok. Hemen seksen yazıyorum. Devam edelim bakalım. iki onluk ve bir onluk var. iki onluk, bir onluk daha üç onluk eder. Peki hiç birlik var mı? Hayır, yok. Hemen otuzu yazıyorum. iki onluk, iki onluk daha dört onluk eder. Elimde hiç birlik var mı? Hayır, yok. Hadi devam edelim. Bakın ne kadar eğlenceli geçiyor. dört onluk, üç onluk, yedi onluk eder. Hiç birlik var mı? Bakıyorum. İki tarafta da birlik yok. O halde sıfırı birliğin yanına yazıyorum. üç onluk, beş onluk daha sekiz onluk eder. Yine elimde hiç birlik olmadığı için hemen sekizin yanına sıfır yazıyorum. Evet, bir onluk, altı onluk daha yedi onluk eder. Ama o da ne? Burada elimizde ne var? Birliğimiz var. Burada sadece sekiz birlik var. Burada ise yok. Ne yapıyorum? yedi onluğun yanına bir de sekiz birliği ekliyorum. yetmiş sekiz sayısını yapıyorum. Daha iyi görebilmeniz için buradaki bir onluk, buradaki altı onluk ve elimde olan birlikler ne? Sadece bir tane birlik olduğu için sekiz, on, altmış daha yetmiş, sekiz daha yetmiş sekiz olmuş oldu. Aynı şekilde yine daha iyi görebilin diye ben yukarıya yazayım. üç onluk otuz, üç onluk otuz. Önce onlukları yazdım. Ardından kaç birlik var? Sadece burada yedi birlik var değil mi? Diğer sayımda hiç birliğim yok. O halde otuz otuz altmış, yedi daha altmış yedi etti. Evet. Bakın yine beş onluk var. beş onluk kaç ediyor? elli ediyor. bir onluk kaç ediyor? on ediyor. Elimde kaç tane birlik var? Yalnızca buradaki sayımda bir tane birliğim var değil mi? on sayısında hiç birlik yok. Sadece bir onluk var. Onu da buraya yazdım. Peki toplayalım o zaman. elli, on, altmış, bir daha altmış bir oldu. Evet. beş onluk, dört onluk daha kaç onluk eder? dokuz onluk eder. Bakın beş onluk, dört onluk daha dokuz onluk etti. Yani doksan etti. Peki kaç birlik var? Yalnızca dört birlik var. doksan dört etmeli. Öyle değil mi? Hadi bakalım buraya bakalım. iki onluk, iki onluk var. iki onluk yirmi, iki onluk yirmi. Peki kaç birlik var? Burada iki birlik, burada hiç yok. iki birliği ekliyorum. yirmi, yirmi, kırk, iki daha kırk iki etti. dört onluk, dört onluk daha kaç onluk eder? sekiz onluk. sekiz onluk kaçtır? seksendir. Peki kaç birlik var? Burada altı birlik var. Burada ise hiç birlik yok. sıfır eklesem bile işlemim değişmeyecek. Öyle değil mi? O yüzden sıfır eklemiyorum. Evet, seksen altı ediyor sayım. Bakın aynı şey burada da geçerli. bir onluk, yedi onluk daha sekiz onluk yani seksen eder. Peki kaç birlik var? üç birlik burada var. Burada da sıfır var. sıfır eklememe gerek yok. Sadece üç birliği eklediğimde seksen üç sayısını bulmuş oluyorum. üç onluk, beş onluk daha sekiz onluk eder. sekiz onluk kaçtır? seksendir ve bir birliğim var. Burada sıfır olduğu için eklemiyorum. Kaç etti? seksen bir etti. Evet, birinci bölümde, birinci alıştırmada zihinden toplama işlemlerini yaptık. Önce onlukları topladık. Ardından birlik varsa birlikleri ekledik. Burada ise aşama aşama göstermemizi istiyor. Zihinden toplama işlemlerinin aşamalarını yapalım. Yani ne yapacağız? Önce onlukları toplayacağız. dört onluk kırk, üç onluk otuz. Toplayalım. dört onluk, üç onluk daha yedi onluk eder. Öyle değil mi? O da yetmiştir. Şimdi birlikleri toplayalım. Bakın burada sadece bir sayıda birlik vardı. Diğerinde hiç yoktu. Sıfırdı. O yüzden sadece bir tanesindeki Birliği ekliyorduk. Ama burada iki sayıda da birlik var değil mi? Sıfır değil. Ee, birden fazla birlikler var. O zaman üç birlikle beş birliği toplayalım. Kaç birlik eder? sekiz birlik eder. Şimdi bu iki sayının toplamını bulabilmek için hem onluklarını hem birliklerini toplamam lazım. Yani ne yapacağım? Önce onlukları yazacağım. Ardından birliği yazacağım ve toplayacağım. yetmiş sekiz daha yetmiş sekiz eder. Evet, yetmiş sekizi de bulduğum işlemin karşısına yazıyorum. Evet. Hadi bakalım devam edelim. Önce onlukları toplayalım, ardından birlikleri toplayalım. dört onluk, iki onluk daha kaç eder? Siz söyleyin bakalım. dört onluk kırk, iki onluk yirmi. dört onluk, iki onluk da altmış eder. altı onluk eder yani. Hadi bakalım şimdi birliklere geçelim. Burada beş var. Burada dört var. beş ile dördü topladım. Kaç etti? dokuz birlik etti. Sıra neye geldi? Onluklar ile birlikleri toplamaya geldi. Onlukları ve birlikleri yazalım ve toplayalım. altmışa dokuz eklersek kaç olur? altmış dokuz olur. Hadi işlemin karşısına yazalım. Evet, yine ne yapacağım? Onlukları yazacağım. Ardından birlikleri yazacağım. Sonra her ikisini de toplayacağım. Kaç onluk var? iki onluk var. iki onluk yirmi etti. Kaç onluk? dört onluk var. kırk etti. iki onluk dört onluk daha altı onluk eder. O da altmıştır. Sıra birlikleri toplamaya geldi. Evet, yedi birlik, iki birlik var. yedi birlik, iki birlik daha dokuz birlik eder. Şimdi ne yapacağım? Hem onlukları hem birlikleri toplayacağım. Önce altmışı yazayım. Ardından dokuzu yazayım. altmışa dokuz eklersem kaç olur? altmış dokuz olur. Hadi işlemin karşısına da bu sayıyı yazalım. Zihinden toplama işlemimizi tamamlayalım. Evet, üç onluk ve bir onluk var, öyle değil mi? üç onluk, bir onluk daha kaç eder? dört onluk eder. O da kaçtır? kırktır. Öyle değil mi? Peki birlikleri toplayalım. üç birlik, bir birlik daha kaç eder? dört birlik eder. Şimdi sıra neye geldi? Onlukları ve birlikleri toplamaya geldi. Evet, dört onluk, dört birlik. kırk dört. Evet, kırka dört ekledim. Kaç oldu? kırk dört oldu. Hadi bakalım ne yapacağız yine? Onlukları onlukları ekleyeceğiz. beş onluk, bir onluk daha altı onluk eder. O da kaçtır? altmıştır. Şimdi birlikleri toplayalım. üç birlik burada, dört birlik burada, üç birlik, dört birlik daha yedi birlik eder. Elimde altı onluk, yedi birlik var. Hepsini topluyorum. Toplam sayıyı buluyorum. altmış yedi etti.
Dilerseniz şurada kontrol edelim. Toplama işlemine birler basamağından başlıyorduk. üç, dört daha yedi, beş, bir daha altı. Bakın aynısını iki şekilde de bulabiliyoruz. Zihinden toplama yaparak kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Evet, hemen zihnimizden onlukları toplayalım. dört onluk, beş onluk daha dokuz onluk eder. iki birlik, üç birlik daha beş birlik eder. Onlukları ve birlikleri toplarsam doksan beş eder. Evet, hadi bir de yan yana toplama yapalım. Birler basamağından başlayarak toplama işlemini yapalım. üç, iki daha beş, beş, dört daha dokuz. Bakın aynı sonucu bulmuş oldum. Evet çocuklar, bu videoda zihinden toplama işlemleri yaptık. Zihinden toplama işlemi yaparken ne yapıyorduk? Onlukları topluyorduk, birlikleri topluyorduk ve onlukları birlikleri bir araya getirerek toplama işlemimizi tamamlıyorduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.